Bertan Asllani dizi oyuncusu ve müzisyendir. Kendisi gibi oyuncu olan Hazal Şenel ile iki bin yirmi yılından beri evlidir. Annesi Azra Hanım ev hanımıdır. Bir abisi vardır. Babası Üsküp'teki eski Türk çarşısında esnaftı ve Saatçi Selim lakabı ile tanınırdı. Bertan Asllani, üç Temmuz bin dokuz yüz doksanda Makedonya'nın Üsküp kentinde doğdu. Küçük yaşlardan itibaren müzik ve sporla ilgilenmeye başladı. Henüz on üç yaşındayken kendi stüdyosunu kurarak beste yapmaya başladı. İlk olarak Makedonya'da oyunculuğa ve müziğe başladı. iki bin üç yılında ilk albümünü yayınladı. İlk albümünü Arnavutça çıkarttı. Ailesinde her ne kadar Arnavut olsa da, bilmediği bir dilde şarkı söylemeyi başardı. Hem Makedonya hem de Arnavutluk'ta, iki albüm, birden fazla video klip yayınlayarak kısa sürede ün edinmeyi başardı. iki bin on beş yılında Arnavutluğun en büyük festivali Top Festival'de en iyi şarkı ödülünü aldı. Daha sonra Türkiye'ye geldi. Türkçe olarak ilk kez Damla Damla şarkısına klip çekerek yayınladı ve bu kliple dikkatleri üzerine çekti. Murat Dalkılıç, Demet Akalın ve Gülben Ergen'in de aralarında bulunduğu şarkıcılara beste yaptı. Murat Dalkılıç'ın çok tutulan Bir Hayli şarkısının bestesini, Demet Akalın'ın Pırlanta albümündeki Gidenlerin Kalanları ve Gülben Ergen'in albümündeki Bugünün Sevdalısı'nın bestelerini yaptı. Ayrıca iki bin on sekiz yılında Aynur Aydın'ın Salla adlı video klibinin ve iki bin on dokuz yılında da Kimse Bilmez adlı televizyon dizisinin müziklerini de yaptı. Bertan Asllani'nin ilk albümü Akomut Te Dua isimli albümdür. iki bin on bir senesinde Türkçe maxi single, İmkansız, yine bu albümde Yaramaz, O Biliyor ve Kalpsiz parçaları ile Türkiye'de dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Bertan Asllani, oyunculuğa ise Gani Müjde sayesinde adım attı. iki bin on bir yılında Pis Yedili dizisinde Bertan karakterini canlandırarak ilk dizi oyunculuğu deneyimini yaşadı. iki bin on altı yılında Göç Zamanı dizisinde, Talat Bulut, Vahide Perçin gibi usta sanatçılarla birlikte rol aldı. iki bin yirmi bir yılında Öğrenci Evi dizisinde Eren, Akrep dizisinde Efe, Etkileyici dizisinde Emre Kunda karakterine hayat verdi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde Yalın karakterini canlandırdı. Yakın zamanda Atatürk dizisinde oynayan başarılı oyuncu günümüzde Star T V dizisi olan Gecenin Ucunda dizisinde Cihangir karakterine hayat vermektedir. Bertan Asllani'nin menajerliğini ünlü menajer Abdullah Bulut yürütmektedir. Ünlü aktör, Yengeç burcundandır, bir seksen üç metre boyunda ve yetmiş kilodur. Bu videonun hazırlandığı an itibarı ile Twitter hesabında sekiz bin beş yüz otuz sekiz takipçisi, resmi Facebook sayfasında on dört bin takipçisi, Instagram hesabında yüz on beş bin takipçisi bulunmaktadır.